Ben Mars, kırmızı gezegen, gökyüzünde parlayan bir yer. Uzaklarda yaşarım ben, ama dostum olur her çocuk, hep sen. Gökyüzünde yıldızlar, hepsi birer ışıltı. Ben de onlara bakarım, Mars'ta eğlence sınırsız. Ben Mars, kırmızı gezegen, gökyüzünde parlayan bir yer. Uzaklarda yaşarım ben, ama dostum olur her çocuk, hep sen. Gökyüzünde yıldızlar, hepsi birer ışıltı. Ben de onlara bakarım, Mars'ta eğlence sınırsız. Ben Mars, kırmızı gezegen, gökyüzünde parlayan bir yer. Uzaklarda yaşarım ben, ama dostum olur her çocuk, hep sen. Uzayda gezmek ne güzel, her gün yeni bir macera. Mars'ta oyunlar oynarız, sen de gelsene hemen, harika. Ben Mars, kırmızı gezegen, gökyüzünde parlayan bir yer. Uzaklarda yaşarım ben, ama dostum olur her çocuk, hep sen. Uzayda gezmek ne güzel, her gün yeni bir macera. Mars'ta oyunlar oynarız, sen de gelsene hemen, harika. Ben Mars, kırmızı gezegen, gökyüzünde parlayan bir yer. Uzaklarda yaşarım ben, ama dostum olur her çocuk, hep sen.